Bakın şurada elimde bir mikroçip var. Şöyle gösterelim. Evet. Şu çipin kilogram başına ihracat değeri üç yüz seksen sekiz bin dolar. üç yüz seksen sekiz bin dolar.
Bu lazer güdümlü füzelerde çok kritik bir parçası olan lazer yaklaşma e, sensörleri için ürettiğimiz İTEL laboratuvarında tasarlayıp ve ürettiğimiz bir e, yarı iletken çiptir. Daha öncesinden yurt dışından temin edilen komponentlerle tasarlanan kartlar kullanılıyordu. Ambargoya tabi tutulabilecek komponentlerdi. Biz artık bu bütün komponentler yerine sadece bu görmüş olduğunuz küçük bir çip sayesinde tamamen yerlileştirdik. Yurt dışından temin edilen komponentlerle oluşturulan kartlardan daha uzaktan kilitlenebilme kabiliyetine sahip olacak. Bu çip sayesinde füzelerimiz çok daha hassas bir şekilde çalışıp çok daha küçük hedefleri vurabilecektir.
Biz bunu TÜBİTAK kampüsünde geliştirdik, üretiyoruz.
Öncelikle bütün kardeşlerimizin Ramazan bayramı mübarek olsun diyerek videomuza başlayalım. Bugüne kadar sizlere füzelerinden roketlerine, İHA'lardan SİHA'lara, kement sisteminden bütün aviyonik ve elektronik harp sistemlerine varıncaya kadar gün ışığına çıkan fakat medyada konuşulmayan birçok gurur projelerimizi teker teker anlattık. Anlattıklarımızın tamamı da hizmete girdi ve şu anda kullanımda. Gün geçtikçe yenilerinin Türk Silahlı Kuvvetlerine teslim edileceğini de göreceğiz. Ancak gözden kaçan bir husus vardı. O da şuydu. Bu füzelerin yapay zeka ile çalışması, hassas olması, güdümlü olması son derece teknolojik bir olay ve bu teknolojide Türkiye'de maalesef yoktu. Vardı diyemeyiz. Gerçekten yoktu. Yaklaşık iki sene önce ben bu konu hakkında bilgi almak için birkaç kişiyle görüştüğümde bana şunu demişlerdi. Anakartlara varıncaya kadar Türkiye'de üretiliyor ve Türk mühendisler tarafından yapılıyor. Yani savunma sanayinde kullanılan bir SİHA'nın içinde bulunan kırk bilgisayarın anakartları, işlemcileri, üzerindeki mikroçipler, aklınıza gelebilecek her tür elektronik aksamının Türk mühendisleri tarafından TÜBİTAK Bilgem aracılığı ile ve bununla beraber daha yedi üniversitenin özel laboratuvarlarında devreye alınmasıyla üretildiğini belirttikleri zaman emin olun inanmakta ben bile zorlanmıştım. Ama acaba abarttılar mı dedim. Sonra bir düşündüm. Gerek Amerika'nın gerek Avrupa'nın Türkiye'ye uyguladığı katı ambargolar var ve bu ambargo Ne yaptıysak tam beş yıldır delinemedi. Hiçbir silah veya o silahı ben üreteceğim deseniz de o malzemeyi ya da bir füzenin içinde bulunan anakart, işlemci vesaire tarzı bir ürünün dahi Türkiye ihracatını Avrupa ve Amerika yasaklamış durumda. Bu anlattıklarımı Mete Yarar da dile getirmişti. Mesut Hakkı Caşın Hoca da dahil olmak üzere birçok uzman isim de bunu belirtmişti. Fakat ben bilgi alırken bana tek kelimeyle şu söylendi. Az evvel de söylediğim gibi bir füzenin içinde teknolojiyi çağrıştıracak kablonun bile ihracatı yasaklanmış vaziyette. Gerisini siz düşünün. Nasıl bir düşmanlık beslediklerini. Zaten size tüfek bile satmayan adamlar kalkar da son teknoloji mikroçipleri verir mi ki füze yapasınız, İHA SİHA yapasınız? Elbette vermeyecek. Şaşırmamak gerekirdi. Ama işin bu kısmını da açıkçası hiç düşünmemiştik. Çünkü önümüze sadece ürünler koyuluyor. O ürünlerin test alanında veya operasyon bölgesinde ne şekil kusursuz çalıştığını görüyoruz. Lakin bunun nasıl yapıldığı hakkında hiç kimsenin bir fikri yoktu. İşte bu bilgiyi teyit edenlerden biri de Sayın Selçuk Bayraktar'dı. Sayın Temel Kotil'di. Bize hiçbir şey vermiyorlar. Hepsini kendimiz yapıyoruz. Anakartlardan tutun bilgisayara, işlemcilere varıncaya kadar. E bunları yaptığınız zaman zaten ürün de ortaya çıkmış oluyor. Geriye kalıyor konvansiyonel kısmı. Bu kadar zorunu yapabilen konvansiyonel kısmını da zaten yapacaktır. Çünkü istediğiniz kadar büyük bir füze yapın veyahut yetenekli bir füze yapın. O füzenin içindeki bilgisayar donanımıyla akıllı bir mühimmat değilse el bombasından hiçbir farkı yoktur. Günümüz savaş metodu artık buna yöneldi. İşte bununla ilgili en son açıklamasıyla da Sayın Varank şunu dedi. Şimdi kendisini bir dinleyelim.
Bakın şurada elimde bir mikroçip var. Bu Türkiye'nin akıllı mühimmatlarının içerisinde kullanılan bir fete, e, fotodetektör çipi. Biz bunu Kocaeli'nde, TÜBİTAK kampüsünde geliştirdik, üretiyoruz.
Bir sabit tutarsanız gösterecekler şöyle.
Şöyle gösterelim. Evet, şu çipin kilogram başına ihracat değeri üç yüz seksen sekiz bin dolar. Türkiye'nin şu anda kilogram başına ortalama ihracatı iki dolarlar civarında. Hmm. Aradaki farkı buradan gösterebiliriz.
Bu üretiliyor mu şu anda?
Dolayısıyla nitelikli üretim.
Bu şu anda Türkiye'nin kullandığı bütün akıllı mühimmatlarda, sattığımız akıllı mühimmatların hepsinin içerisinde kullanılıyor.
Bu savaş mühimmatlarından bahsediyorsunuz değil mi?
Evet, evet. Ee, işte İHA'ların, SİHA'ların kullandığı mühimmatlar.
O zaman burada nitelikli üretime geçsek.
Biz, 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 biz bu alanlara yatırım yapıyoruz.